Arıya e, arı tütsü kağıdı vereceğiz. E, yani aldığınız markanın, ürünün nasıl kullanılması gerektiğini okuyun ve ona göre kullanın. Biz dört gün arayla bunu vereceğiz. E, ilk önce kağıdın iki tarafını yakıyoruz. Mesela bu tütsü kağıdı. İki tarafını yakıyoruz. Nefes, içinize çekmeyin bunu. Körün içine koyuyoruz. beş altı defa veriyoruz dışarı. Ondan sonra hızlı bir şekilde kovanlara altı. Mesela bazılarında üç diyebilir. Kara kovana üç veriyorsunuz. Normal peteklere altı veriyorsunuz normal kovanlara. Bunu hızlı bir şekilde bir tütsüyle on beş, on beş kovan gidiyor. Bunu bu şekilde vereceksiniz. Akşam üzeri veriyoruz. İlkbaharda, sonbaharda. Bu ürün e, bir ay balda kalıntı bırakır. Onun için bu tür ürünleri bal hasat zamanı uygulayamayız. Ona göre ayarlamayı yapın. Bu varroa için, arı biti için uygulanan bir yöntemdir.